Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah sevgili Peygamberimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel örnekliğini konuşalım, hasbihal edelim istiyoruz. Konuyla ilgili de Ahzab suresinin altıncı ayetiyle inşallah başlayalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Peygamber müminler için kendilerinden daha önceliklidir. Kıymetli arkadaşlar, bir dinin hayat görüşünün canlı şahidi olmalı. Fikirler başka insanlara iletmenin ötesinde onları özümseyerek yaşayan ve örnek olan şahsiyetler. Tarih boyunca Rasullerin misyonu da bu olmuştur zaten. Peygamberlerin birinci görevi Allah'tan aldıkları vahyi insanlara iletmek, yani tebliğ etmektir. Bundan daha önemli misyonları ise o ilahi ilkeleri hayata hakim kılmak için çaba sarf etmektir. Rasuller bu misyonları gereği halkından başlayarak insanlığın tümüne örnektirler. İşte bu nedenle peygamberler meleklerden değil de insanlardan seçilmiştir. İsra suresinin doksan beşinci ayetinde Rabbimiz konuyla ilgili olarak şöyle buyuruyor. Eğer insanlar gibi yeryüzünde yürüyüp duran melekler olsaydı elbette onlara da gökten melek bir peygamber gönderirdik. Ayet Mekkelilerin itirazlarına cevap niteliğindedir. Bilindiği gibi onlar peygamberin kendileri gibi insan oluşuna karşı çıkmışlardı. Öyle ya, eğer melekler vahyi bize iletmiş olsaydı insanların bahane üretmesi daha kolay olurdu. Biz insanız, nefis taşıyoruz ve zaaflıyız. Meleklerin ise itaat dışında bir seçenekleri yok. Biz nasıl onlar gibi olalım? Melek olsaydı karşı çıkacak olan müşrikler peygamberin insan oluşunu da eleştiriyorlardı. Oysa Kur'an peygamberlerin bizler gibi birer insan olma gerçeğinde ısrarcıdır. Zira bu durum peygamberlik kurumunu zaafa uğratacak bir durum değildir. Konuyla ilgili sizlerle üç ayet paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi Kehf suresinin yüz onuncu ayeti. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ben ancak sizin gibi bir insanım. Bana sizin ilahınızın tek ilah olduğu vahyolunuyor. Yine Furkan suresinin yedi ve sekizinci ayetlerinde kafirler şöyle dediler. Bu ne biçim peygamber ki yemek yer, sokaklarda gezer. Ona beraberinde bulunup uyaran bir melek indirilseydi ya, yahut kendisine bir hazine verilseydi veya besleneceği bir bahçe olsaydı ya. Yine Cin suresinin yirmi birinci ayetinde de ki, benim size bir zarar vermeye de gücüm yetmez. Sizi doğru yola götürmeye de.
Kıymetli arkadaşlar, bu ayetler peygamberin insan oluşuna dikkat çekmektedir. Ancak bu durum Rasullerin sıradan insanlar oldukları anlamına asla gelmez. Onlar vahye muhatap olmuş, insanlar arasından seçilmiş, tüm insanlığa örnek olan şahsiyetlerdir. Bizler ise bu örnek şahsiyetlerin izinden gitmekle mükellefiz. Tüm müminlerin izinden gittiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği Kur'an'da şöyle geçer. Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde. Andolsun Allah Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti için örnek alınacak bir rehber olduğu açık. Ancak şu soru asırlardır tartışıla gelmiş. Acaba Resulü hangi konularda örnek alacağız? Tartışmalı başlıkları bir kenara bırakarak söyleyecek olursak, onu rehber edineceğimiz konu öncelikle Kur'an'ı nasıl anlayıp hayata aktardığıdır. Bu konuda ümmetin sahih bir çizgide yürüdüğünü söylemek bir hayli zor. Öncelikle Resul'ün örnek oluşuna, hurmayı sevmesine ya, ya da yemeğe tuzla başlamasına indirgemeden daha geniş çerçeveden bakmalıyız. Netice, neticede sünnete tabi olmak, Resul'ün Kur'an ayetleri ile hayatın realiteleri arasında kurduğu bağın izinden gitmektir. Onun ahlaki olgunluğu kadar toplumla ilişkileri, tebliği, müşriklere ve münafıklara tavrı, kadınlara muamelesi gibi her tavrını örnek edinmeyi amaçlamalıyız. Kardeşler, zira onun vahiy ile yönlendirilen sünneti Kur'an'ı doğru anlamak için son derece önemlidir. İşte bu nedenle Kur'an'ı hakkıyla anlamak için Resulullah'ın Mekke'deki tutumunu, Medine'deki uygulamalarını bilmeliyiz. Resulullah'ın sünnetini, yolunu göz ardı edersek, Kur'an ayetlerinin indiği toplumsal koşulları göz ardı etmiş oluruz. Bu durumda tek tek ayetleri değil, göstersek bile yanlış bir toplum ve yöntem değerlendirmesine kapı aralamış oluruz. İşte bu nedenle sünnetin doğru anlaşılması son derece önemlidir. Ancak ne hikmetse böyle önemli konularda kafa yormak yerine niteliği ve tezahürü eleştiriye açık bir peygamber sevgisi gündemdedir. Elbette bir mümin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi nefsinden bile daha fazla sever. Fakat bu sevginin tezahürü ne olacak? Örneğin peygamber sevgisinin onun sakalına gösterilen tazimle ilişkilendirilmesi, sevginin doğru yönlendirilmediğine açığa çıkarmıyor mu? Oysa peygamber sevgisinin tezahürü, onun tabi olduğu Kur'an'a tabi olmak, yeryüzünde adaleti tesis etmeye çalışmak ve müminlere karşı merhametli, kafirlere şiddetli olmaktır. Velhasıl onu seven yolunu takip etmelidir. İşte tam da bu noktada ashab ile Resul arasındaki ilişki bugüne ışık tutacak örnekliği içinde barındırmaktadır. Vahiy ile terbiye olmuş ilk İslam nesli onu asla kutsamıyordu. Öyle ki vahyin bildirilmediği konularda Resul'e aksi görüş belirtip görüşlerinde de ısrarcı olabiliyorlardı. Elbette onlara bu cesareti veren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisiydi. Örneğin kadının biri yanına geldiğinde heyecanlandığını fark eden Resulullah, "Senin gibi kurumuş et yiyen bir Adem oğluyum" diyerek kadını teskin etmiştir. Ayrıca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabenin aldığı karar doğrultusunda hareket ettiği ve kendi görüşünü terk ettiği de olmuştur. İstişareye önem vermesinin yanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müminlere karşı çok şefkatli olduğunu da biliyoruz. Tevbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Size içinizden sıkıntıya düşmeniz kendisine ağır gelen, size oldukça düşkün, müminlere karşı şefkatli ve merhametli olan bir peygamber gelmiştir. İşte gençler, Hazreti Peygamber'in bu şefkati, kafirlerin imanla buluşması için gösterdiği aşırı çabada kendini gösteriyordu. Şuara suresinin üçüncü ayetinde olduğu gibi. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin. İşte gençler, merhamet timsali bu peygamber müminlerin gönüllerini fethetmişti. Bu nedenle müminler vahyin taşıyıcısı ve uygulayıcısı olan Hazreti Muhammed'i kendi nefislerinden önde görmekteydiler. Konuşmanın başında okuduğumuz ayette, yani Ahzab suresinin altıncı ayetinde olduğu gibi peygamber müminler için kendilerinden daha önceliklidir. Kıymetli arkadaşlar, gerçekten de müminler için Resulullah kendi nefislerinden daha fazla önemliydi ve önemlidir. Örneğin Nesibe Hatun Uhud Savaşı'nda Resulullah'a ok isabet etmesin diye kendi bedenini siper etmişti. Bugün de müminler için Hazreti Peygamber'in misyonu nefislerimizden daha üstün olmaya devam etmektedir. Sözün özü, Resulü sevmek bir hayat tercihidir. Yoksa kutlu doğum haftalarından arkasında bol bol gözyaşı dökerek geçmişte kalmış tarihi bir kişiliği kutsamak değildir. Çünkü kutsamak bir bakıma dokunulmaz kılıp örnek alınamaz makama koymaktır.
Evet arkadaşlar, insanların genelinde geçmişten bugüne olağanüstü güçler izafe edilen şahıslara tabi olma eğilimi bulunmakta. Mekke müşriklerinin çarşıda pazarda gezenden peygamber olur mu itirazlarını hatırlayalım. Ancak Kur'an tam da bu ölçüsüz ve kutsayıcı anlayışlarla mücadele etmek için indirilmiştir. Son olarak kıymetli arkadaşlar, öyleyse Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı yerleşik peygamber algısının yanlışlarına düşmeden Yüce Allah nasıl tanımlıyorsa öyle tanıyıp sevelim. Sevgimiz onun yürüdüğü yolu aydınlatmayı sağlasın. Onun şekli ve şemaliyle uğraşmak yerine hayatını uğruna adadığı davasına inşallah sarılalım. Kıymetli arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Rabbim nasip ederse yine yarın karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Allah'a emanet olun.